Sürdürülebilirlikle başlayacağız. Daha sonra proje yönetimi, sürdürülebilir proje yönetimi de içine nasıl sürdürülebilirliği koyduğumuzu bahsedeceğiz. Sürdürülebilir kaynak yönetimi, sürdürülebilirlikte neler yapılıyor, kaynak yönetimi nasıl yapılıyor, güncel case'ler üzerinden bir ders olacak. Sürdürülebilir insan kaynağı, operasyon yönetimi ve tedarik zinciri, bu yeşil operasyon yönetimi ve tedarik zinciri olarak düşünebilirsiniz. Sürdürülebilirlik ve sosyal sorumluluk, liderlik ve sürdürülebilirlik, sürdürülebilirlik tüketim, yeşil ve stratejik marketing, biyoçeşitlilik ve iş hayatına etkisi. onuncu derste de topluca neler yaptığımızın üzerinden geçip birkaç tane case study çalışacağız. Bunlar yine daha böyle interaktif olup sürdürülebilirlik raporları incelemek başka case study'lerimizde olabilir. Sürdürülebilirlik nedir? Nasıl tanımlarız? Adını da söylediğimiz gibi bir şeylerin sürdürülmesi üzerine bir terim değil mi sürdürülebilirlik? Yani şöyle bir tanım yapabiliriz sürdürülebilirlikle genel olarak. Sürdürülebilirlik üretimin ve çeşitliliğin devamını sağlanırken insanlık yaşamının daimi kılınabilmesi arkadaşlar. Bunu genel olarak böyle tanımlayabiliriz sürdürülebilirliğin. Sürdürülebilir proje yönetimi. Bu derste anlatacağım şeyleri muhtemel olarak siz iş hayatınızda, okul hayatınızda, yani bir sürü ödevler yapmışızdır, projeler yönetmişizdir. Hatta günlük hayatımız bile bir proje yönetimi bence. Yani planladığımız, öncesini arkasını düşündüğümüz, zamansal olarak hatta bütçesi olarak düşündüğümüz bir proje. Ama tabii profesyonel hayatta bir proje anlayışı var. Projenin basic olarak tanımını yapmak gerekirse şöyle diyebiliriz aslında. Proje belirli zaman ve bütçe çerçevesinde belirli bir amaca ulaşmayı sağlayacak sonuçları üretmek üzere insani ve fiziksel kaynakların bir araya getirildiği planlanmış faaliyetlerin bütünüdür. Bu şekilde tanımlayabiliriz basic projeyi. Küreselleşmenin nedenleri, tedarik zinciri diye bir artık bir çalışma şeklimiz var. Bunu geliştirmek ve iyileştirmek küreselleşme nedenlerinden biri. Maliyetleri düşürmek, küreselleşmenin daha ucuz e, iş alımı gücü, daha ucuz ürün belki. Maliyetleri düşürmek işte küreselleşme nedenlerinden biri. Daha iyi ürün ve hizmet sunabilmek küreselleşmenin nedenlerinden biri. Global pazarları anlamak, artık lokalde kalmıyoruz, küreselleşiyoruz, burada üretiyoruz, Amerika'da satıyoruz, Kore'de, Japonya'da satıyoruz, oradaki insanlara ürünümüzü uyduruyoruz. Bu küreselleşmenin nedenlerinden biri. Operasyonu iyileştirmeyi öğrenebilmek. Başka yerlerden know-how'lar almak. Onlar nasıl yapıyorlar, biz nasıl yapıyoruz? Onu öğrenmek ve geliştirmek küreselleşmenin nedenlerinden biri. Global yetenekleri çekebilmek ve elde tutabilmek. Bu da küreselleşmenin nedenlerinden biri. Bunlar hep bizim küreselleşmemize neden olan şeyler. Yani dünya artık internetle, birbirimizden haberdar olmamızla, tedarik zinciri yönetmemizle, yani sadece burada üretmiyoruz, tedarik zincirinden ürün alıyoruz, mal alıyoruz, hizmet alıyoruz. Bunlar bizim hep küreselleşmemize neden olan sebepler. Yaklaşık beş haftadır beraberiz. Bu beş haftadır işte sürdürülebilirlik nedirden başladık. Proje yönetimi, sürdürülebilirlik kaynak yönetimi, inovasyon, insan kaynağı, operasyon yönetimi ve tedarik zinciri, sosyal sorumluluk, liderlik, tüketim, yeşil tüketim, sürdürülebilir tüketim ve stratejik pazarlama ve biyoçeşitlilik üzerine konuştuk.